Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size PowerPoint'te bir resmi tam ekran nasıl yapabiliriz onu göstereceğim. Normalde bir resmi tam ekran yaptığımız zaman yanında siyahlıklar veya beyazlıklar oluşabiliyor, boşluklar olabiliyor. Bunu tam ekran nasıl yapabiliriz onu göstereceğim. Şimdi örnek olarak bir tane resim koydum buraya, Türk bayrağının resmini. Şimdi arkadaşlar şu sağ alta bastığımız zaman normal slide gösterisine geçiyor bu. Gördüğünüz gibi. Ama yan taraflarda gördüğünüz gibi siyahlıklar var. Peki bu siyahlıkları yok edip nasıl tam ekran yapacağız? Şimdi bunu göstereceğim. Sol üstte bulunan tasarım bölümüne tıklıyoruz. Buradan sayfa yapısına tıklıyoruz. Sayfa yapısına tıkladığımız zaman normalde otomatik olarak ekran gösterisi dört üç olur arkadaşlar. Buraya tıkladığımız zaman buradan ekran gösterisini on altı dokuz yaptığımız zaman, tamama da bastığımız zaman gördüğünüz gibi resim genişledi arkadaşlar. Ve sağ alttan tekrar buraya bastığımız zaman slide gösterisine gördüğünüz gibi şu an tam ekran oldu ve bir slide çalışması yaptığınız zaman tam ekran olarak resimleri gösterebilirsiniz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.